Allah'a ve Allah'ın yarattığı kadere teslim olmuş bir insanla bu gerçeği kavrayamayan bir insan arasında çok büyük fark vardır. Kadere iman eden bir insan, başına gelen hiçbir olaydan dolayı üzülmez, ümitsizliğe kapılmaz. Çünkü Allah'a teslim olan, Allah'ın yarattığı kaderin kendisi için en hayırlısı olduğunu bilen bir insanı üzecek, korkutacak ya da endişelendirecek hiçbir şey yoktur. İnsanın karşılaştığı zorluklar da, elde ettikleri başarı ve imkanlar da Allah'ın takdiriyledir. Bunların hepsi Rabbimizin insanları denemek için kaderlerinde önceden belirlediği olaylardır. Örneğin, bir hastalığı olduğunu öğrenen teslimiyetli bir insan, bunun kaderinde olduğunu bildiği için son derece tevekküllü davranır. Allah bunu kaderimde yarattığına göre mutlaka büyük bir hayır vardır diye düşünür. Ama nasılsa kaderimde iyileşmek varsa iyileşirim diyerek tedbir almadan beklemez. Aksine elinden gelen tüm tedbirleri alır. Doktora gider, beslenmesine dikkat eder, ilaçlarını alır. Ancak gittiği doktorun, doktorun uyguladığı tedavinin, aldığı ilaçların, bunların kendi üzerinde ne kadar etkili olacağının, iyileşip iyileşemeyeceğinin, kısacası her detayın kaderinde olduğunu unutmaz. Bunların hepsinin Allah'ın hafızasında daha kendisi dünyaya gelmeden önce hazır olarak bulunduğunu bilir. Kader gerçeğinden gafil yaşayan insanlarsa hayatları boyunca hep endişe ve korku içinde olur. Oysa her insanın daha tek bir hücre olduğu halinden ilk okuma yazma öğrendiği ana, üniversite sınavında verdiği cevaplardan hayatı boyunca hangi şirkette ne iş yapacağına, hangi kağıtlara kaç kez imza atacağına, nerede ve nasıl öleceğine kadar her anı Allah katında bellidir. Bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hiç şüphesiz biz her şeyi kaderle yarattık. O halde her anı Allah'ın katında yaşanmış, görülmüş ve Allah'ın ilminde hazır bulunan bir hayat için endişelenmek, korku duymak ve üzülmek büyük bir gaflettir. Bu nedenle iman etmiş bir insan bu gerçeği kavrayarak her anını Allah'a ve O'nun yarattığı kadere gönülden teslim olmuş bir şekilde yaşar.